Slender Gaming'den herkese merhabalar arkadaşlar, ben Kubilay. Sizlerle birlikte Hunger Games server'ı nasıl kurulur onu öğreneceğiz. Şunu silelim. Evet. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, şimdi ilk önce bir server'ımızı kuralım. Sonra port açacağız. Port açmak zorunda değilsiniz ama lag azaltır. Hele ki Hunger Games server kurmak istiyorsanız lag sevmez kimse. O yüzden yani port açın daha iyi. Şimdi başlat diyoruz. Şeyleri kuracak. Oyun anlatımını Fraps ile yapacağım. Onu da söyleyeyim. Yani Fraps'e geçeceğim. Bundan sonra şeyi. O şimdi yüklüyor bir şeyler. Yükle, yükle, yükle. O yüklesin arkadaşlar. Cızırtı geliyorsa özür dilerim. Cızırtıyı azaltmak için önereceğiniz program varsa kullanırım. Başka diyeceğim bir şey yok yani. Cızırtı açısından. Şimdi bu videoyu ikinci, üçüncü çekişim herhalde. O yüzden hızlı anlatacağım biraz. Stop diyeyim, yanlış çektim hep geçen videoları hep. Stop diyerek server'ı kapatıyoruz. İlk kapanma olduğu için biraz geç kapanır arkadaşlar. En fazla 20 saniye falan kapanması tutar. Hadi ya. Evet, bir tuşa basın diyor. Ben enter'a basıyorum ve kapatıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oluştu. Şunu kapatalım. İnternetimizi açalım. Şimdi port açacağız. İnternet açılırken biz çalıştıra cmd yazalım. Enter'layalım. Ve ip config yazalım. Hadi. Evet. Böyle bir yer geliyor. Bu IP'mi neden verdin diyorsanız, yani hani hacklerler falan filan diyorsanız, bu IP'den kimse sizi hackleyemez. Bunlar gerçek. Bu gerçek IP'niz değil. Sadece internetinizin IP'si. Ama bir saniye, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Dediğim gibi bu IP'den kimse sizin bilgisayarınızı ele geçiremez veya hackleyemez. Şimdi şu google.com.tr yazan yeri siliyoruz ve buraya şuradaki varsayılan ağ geçidini yazıyoruz. 192.168.1.1 192.168.1.1 yanlış yere yazdım. 8 nokta olsun 1.1 CTRL A.
Şimdi üste yazıyoruz. Enter'lıyoruz. Eğer benim modemimden kullanıyorsanız şifreniz %100 admin tt net. Tabi siz değiştirmediyseniz. Evet, bunu önceden yapmıştım. Başka bir server'ımın. Onu sileyim. Çünkü baştan yapacağım. Şimdi buraya yeni diyoruz. Böyle bir şey oluşuyor. Buraya iç port yazıyor arkadaşlar. İç porta 2 nokta 2 noktadan açıyor. 25565 yazıyoruz. Yani port yazan her yere 25565 65 25565. Yerel sunucu adresi de şu. Yani IP adresimiz. İnternetimizin IP adresi. Altını çizerek söylüyorum. Yani şu. 192.168.1.3. Buraya da Minecraft server, yani istediğinizi yazabilirsiniz. Uzak IP adresi. Buraya bir şey yazmanıza gerek yok. Şunu şöyle yapıyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Ve böyle bir şey oluşuyor. Şunu ben kopyalayacağım. Şimdi bunu kapatabiliriz. Server dosyamızı açalım. Server Properties'e girelim. Buradaki server IP'ye bunu yazalım. Buranın online modun true olsun. Yani false yapmanıza gerek yok. İsterseniz yapabilirsiniz. Çünkü şu açılan dosyada ben buraya false yaptığım için bu crackliler içindir. Ya premiumlar girebiliyor tabii ki. Crackliler de girebiliyor. Hem premium hem crackli girebiliyor buna. True yaparsanız sadece <coughs> pardon arkadaşlar. True yaparsanız sadece premiumlar girebilir. Şimdi şu World'u bir değiştirelim. Yani Hunger Games map yapalım. Nerede benim Hunger Games map'im? Evet, buldum. Şunu kapat diyelim. Şunu şuraya atalım. Şimdi bunun adını kopyalayacağız. Onu da böyle yapabiliriz. Server Properties'e gireceğiz. Buradan World dosyası var. World dosyasında World yazısı var. Onu siliyoruz. Dosyamızın ismini yazıyoruz. Mesela şurayı daha şey yapalım. Slender Gaming videoda. Hani giren olursa görsün onu.
Şimdi arkadaşlar pluginslerimizi de koyalım. Şuradaki pluginlerimizi ben bunları vereceğim. Kopyala lan. Kopyala yapıyoruz. Yapıştır yapıyoruz. Hepsi buraya geliyor. Sonra başlat nokta bat'a tıklıyoruz. O pluginleri şimdi kuruyor. Onu göstereyim yani pluginleri kurduğunu. Birkaç tanesini kurmuş. Çıkıp tekrar girdiğimizde lan işte o tek tek kuruyor işte server açılana kadar. Şimdi girelim bir. Evet arkadaşlar, buradan sonra Fraps'e geçiyorum. Çünkü Cam nereden çıktı ya? Adı neydi? Neyse unuttum. Camtasia program kastırıyor. Yani o yüzden söyleyeyim. <clears throat> Fraps'e geçiyorum şimdi. Evet arkadaşlar, Fraps programıyla kaldığım yerden devam ediyorum. Fraps'le devam edeceğim demiştim. Şimdi serverımız açık. Buna her neyse. Şimdi nerede? Evet, Slender Gaming videoda yazmıştık. Şimdi buraya deneme amaçlı olduğu için şifremi sifre sif lan ne oluyor? Evet, register sifre sifre yazıyoruz. O biraz kasabilir. Tiny alalım. Evet, her neyse. Arada bir şöyle yapabilirim. Ya Minecraft aşağı atıyor ya. Nedim ben de anlamadım. Durup dururken. Her neyse arkadaşlar. Şimdi şunları bir koyalım. Kendimizi bir op yapalım. Ben şuraya bir op yazayım. Buraya lan hay şimdi senin şeyini sokacağım ha. Hadi. İşte kasta. Op Kasmasın diye. Şunu kapatalım. GM1 Game Mode 1'e geçelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuraya geçelim bir. Çift slash wand yazıyoruz. Tabi yazabilirsem. Şuradan seçiyoruz. Tabi haritanızın biraz uzun bölümünü seçin ki nasıl diyeyim, tabelaya tıkladığımızda ışınlanacağımız yeri rahat rahat ayarlayalım hata vermeden. Buraya çift slash tekrar expand world yazıyoruz ve gördüğünüz üzere region expanded 4 400 4 milyar 182 milyar, her neyse, 418.200 blok seçildi diyor. Şimdi oraya SG, pardon pardon. Bunu yaptıktan sonra, oha, error'a bak, chunk error. Oha. Bir dakika, lag. Her neyse, o olsun orada chunk error. Şimdi şöyle game mode'dan bir tane eşya alalım. Ne alalım? Blok, iron şey. Şimdi şuraya hepsini koymayacağım. 1, 2, 3, bir sabah yapalım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam, yeter o kadar. Şimdi o seçtiğimiz yer hala duruyor. SG create arena yapıyoruz. Ve <clears throat> birinci arena seçildi diyor. <coughs> Şimdi yapacağımız bir şey var. Şuradan yapacağız. Şöyle yere bakacağız. SG set spawn next yapacağız. Tabelaya tıkladığımızda geleceğimiz yer, yani ilk kişinin geleceği yer orası. İkinci kişinin geleceği yer burası. Üçüncü kişininki burası. Dördüncü kişininki burası.
5 burası, fark etmez hangi yöne baktı. 6 burası. 7 burası. 8 burası. 9 burası. 9 orası tamam. 10 burası, bir tane daha fazla saymışız. Buraya koymuşum. Tamam, evet. Şimdi ban açacağım. Mecburen. Sonra banlarını alırım ben geri. Şimdi spawn oluşturmak için. Neden ilk başta bunları koydum? Çünkü Create Arena yaptıktan sonra gördüğünüz gibi hiçbir şey kıramıyoruz. Admin bile olsak, altını çiziyorum. Admin bile olsak hiçbir şey kıramıyoruz. Şimdi yukarı çıkacağız. Camlı yer gelsin. Camlı yer. Seviyorum camlı yeri. Evet. Şimdi şuraya spawnımızı yapalım. Fazla büyük oldu sanki ama. Walls 42 al işte ya. Bunlar süreyle mi geliyor? One. Tamam. Şurada kalsın. Çift slash set kaçtı camın kodu? 20 yapalım. Şu yeri de set çift slash set 1 yapalım. Böyle oldu. Şimdi bir de şuraya koruma yapalım. Şuradan alalım.
Şuraya şey yapalım. Şimdi region define server server yazıyoruz. Veya hani nasıl diyeyim, VG demek istediğiniz yerin ismini falan. Siz onu kendiniz ne istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Ben öyle yaptım. Şimdi şunu alalım. İstediğiniz bir tür olabilir. Taş olabilir. 2, 3, 4, 5, 6. 5, 6 orada kaldı. 3, 4. Şöyle iki tane de şuraya koyalım. 2, 3. Şimdi bunun kodu kaçtı? 17 17 1 17 2. Set 17 2. Ah, yanlış yaptım. Neyse, bu da olur, fark etmez. Şimdi tabelayı alıyoruz. Böyle buraya tek tek bunları koyuyoruz. Şöyle koyalım arkadaşlar. Evet. Şimdi şunu şuradan seçiyoruz. Bunu buradan seçiyoruz. SG set lobby wall yazıyoruz ve şöyle bir şey çıkıyor. Şimdi birazdan bu çıkmasa da olur. Şu önemli olan şunun gelmesi. Bu geldikten sonra şöyle geçiyoruz. Yere bakarak elimize bunu alıyoruz. SG set spawn, pardon, set lobby spawn yapıyoruz. Ve gördüğünüz gibi 11 kişilik arenamız açıldı. Şimdi tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi geliyoruz. Tabi admin olduğumuzda hiçbir perm ayarlarına gerek yok. HG veya SGLAV yapıyoruz. SGLAV de oluyor. Kendimizi bir deop yapalım. Gördüğünüz gibi no permission hatası veriyor. Şimdi onu Camtasia videosu programına geçerek göstereceğim. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Şimdi size verdiğim şu permleri server klasörünüze giriyorsunuz. Pardon, yanlış yaptım. Plugins'e giriyorsunuz. Buradan Group Manager diye bir dosya var. Ona giriyorsunuz. Buradan Worlds, dünya yani. Buradan Survival Games, yani haritanız. Buradan da şunları siliyoruz arkadaşlar.
Bir dakika. Buradan siz bir ayar yapmayacaksınız. Ben sadece şu kodu almak istiyorum. Kopyala. Şurayı silebilirim. Çünkü bunlar bazı komutlar veriyor ki vermemesi lazım. Böyle kalacak. Evet diyoruz. Yani siz oynamıyorsunuz hali, direkt atıyorsunuz oraya. Ondan sonra serverımızı açıyoruz arkadaşlar. Ve ben Minecraft'ı açıp Fraps'e tekrar geri dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. <laughs> Yani videoyu devam ediyorum. Şimdi girsin server'a. Tekrar login. Tamam. Şimdi biz ok muyuz bir bakalım. Aldı ama. Bir dakika, game modu aldı ama belli başlı şeyleri almıyor. Evet, tam. <clears throat> I am sorry diyor, yani admin değilsin diyor. Şimdi tıklıyoruz sağ tıkla. Gördüğünüz gibi admin olmadan da girebiliyoruz. Yine aynı şey. Geçen ay HGLAV yazmıştık. Şimdi SGLAV yazalım. Gördüğünüz gibi çıkabiliyoruz. Benden bu kadar arkadaşlar. Sonra görüşmek üzere. İyi günler. Sağlıcakla kalın. Bizi izlemeye devam edin. Abone olun.